on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
AK Parti'nin mitingi. Yurt dışında bugün tabii bunun mitingle ilgili yorumlar da takip edildi. C N N International yirmi bir yıllık iktidarından sonra Erdoğan'ın yaklaşık iki milyon insanı bir meydana toplaması çok ilginç dedi. B B C bu miting son yıllardaki yıllarda dünyadaki en yüksek katılımlı buluşma olabilir dedi. Eee Protatema, İstanbul'da miting yapan Türkiye Cumhurbaşkanı, yani bu Yunan e, basını, ana rakibini teröristlerle çalışmakla suçladı dedi. El Cezire, Erdoğan'ın iki milyon destekçisi seçimden bir hafta önce İstanbul'da toplandığı haberini paylaştı. Bütün dünyanın e, gözünün çevrildiği bir e, miting oldu bu. Melik Bey buyurun sizi dinleyelim. E, ne ifade ediyor? Artık seçime siz daha iyi hesaplıyorsunuz. Gerçi ne kadar kaldı size sorayım. Günler var. Siz saatiyle söyleyin bize.
Ee, tabii tabii hemen söyleyeyim. Beş gün, sekiz saat kırk yedi dakika.
beş gün sekiz saat kırk yedi dakika.
Ee, evet, kronometre işliyor.
<laughs> Peki.
Şimdi bu miting bir kere muazzam. Ee, bu sadece hani Türkiye'de çok konuşulmadı. Az önce siz de e, alıntıladınız. Dünyada da çok tartışıldı. Ama en çok şaşırdıkları şey şu. E, bu mitingle birlikte işte Erdoğan'ın yeniden kazanacağına dair e, ağırlıklı görüş ve kanı oluştu. Asıl hayal kırıklığı yabancı basında bu oluştu, oluşturdu. Mesela ilk okuduğunuz e, yabancı basında ne diyor? yirmi bir yıl iktidara rağmen hala iki milyon kişi topluyor. Evet. Yani e, bizim de hani başından beri söylediğimiz şey şu. Ya e, halk hala her, ya yirmi iki yıl iktidara rağmen Erdoğan dışında herhangi bir sigorta görmüyor. Sigorta olarak onu görüyor. Yani bu ülkenin güvenliğine dair sigorta, kendi geleceğine dair sigorta. iki milyon insanın oraya akması hakikaten muazzam bir şey. Ben son yıllarda böyle bir kalabalık hatırlamıyorum başka bir yerde. Yani e, bu bir kere şeyi gö-
Nasıl hatırlayacaksın Melik, son yıllarda diyorsun. yüz yılda kimse hatırlamıyor. Yok böyle bir şey. Son yıllarda nasıl
Evet, evet,
Rekor.
hatırlayacaksın?
bin dokuz Doğru. Bir, yani bin dokuz yüz on yedi e, e, Ekim devrimi dışında herhalde yoktur. O bir şey değil mi? Moskova, Leningrad'da toplanan kalabalıklar dışında. <laughs> Evet, yani yok. Gerçekten yok. Benim bildiğim yok. Ee, şimdi dolayısıyla hani bu
E, o dönem Moskova'dan bildirmiş gibi anlatıyorsun Melik.
yok, ben e, o Rus Rus tarihine biraz meraklıyım. E, epey okudum da. <laughs> Şimdi dolayısıyla hani bu hakikaten muazzam bir şey. Ee, bu şeyi de gösteriyor ama. Ee, yani az önce işte Murat Gezici'nin de söyleme yapmaya çalıştığı şey boşa çıktığı da. Yani işte iktidarın işte muhalefete yok dayak attırdığı, yok işte organize olduğu günlerdir aynı şarkıyı, türküyü söylüyorlar. Öyle değil. Öyle değil. Yani sokakta kitleler hak, hukuk ve adaletin AK Parti iktidarıyla sağlandığını ve devam edeceğine inanıyor. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bugüne kadar ihmal edilmişlerin e, sembolü. Yani ötekinin, yani kenara itilmiş, ihmal edilmiş, pas geçilmiş. Onların sesi. İlk kez birine bakıp kendilerini görüyorlar. Yani evet ya bu benim diyor, kendini görüyor. Yani sokaktaki işte e, yoksul, dar gelirli, işte inancından dolayı baskı gören bütün kesimler bir şekilde Erdoğan'ı kendiyle cisimleştiriyor. O yüzden de bu hikaye burada bitmez. Kolay kolay bitmez. Ben şimdi mesela şeyi söylüyorum. Diyorum ki yani hala ya isterseniz hani altı olsun, yedi olsun, on olsun kayıt dışı aktörler hala Erdoğan'ı yenmek çok zor diyorum. Yani bir ara şey benzetmesi yapmıştım. Dediler ki yüzde elli bir ile işte Erdoğan kendi işini zorlaştırıyor. Yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Doğru, bence de öyle. Yani eğer mesela Cumhurbaşkanı hükümet sistemi olmasaydı hani yüzde kırklarla falan iktidarı devam edecekti. Ben de dedim ki ya o biraz böyle şey gibi, yani Sergey Bubka gibi. Yani sürekli çıta yüksek atlama var ya, sürekli hep şöyle derdi olimpiyatlarda. Ve Sergey Bubka kendi rekorunu kırdı yine. Erdoğan da hep öyle siyasette.
Sergey Bubka.
Kendi rekorunu
Sergey Bubka kendi rekorunu kırıyor. Evet, kendi rekorunu kırıyor. Yani sürekli yüksek atlamada yine kendi rekorunu kırıyor.
Futboldan atletizme geçti
Yani onun rekorunu
Ama iyi, iyi bir teşbihti bu.
Melik Bey. AK Parti'nin mitingi. Yurt dışında bugün tabii bunun mitingle ilgili yorumlar da takip edildi. C N N International yirmi bir yıllık iktidarından sonra Erdoğan'ın yaklaşık iki milyon insanı bir meydana toplaması çok ilginç dedi. B B C bu miting son yıllardaki yıllarda dünyadaki en yüksek katılımlı buluşma olabilir dedi. Ee, Prototema, İstanbul'da miting yapan Türkiye Cumhurbaşkanı, yani bu Yunan e, basını, ana rakibini teröristlerle çalışmakla suçladı dedi. El Cezire, Erdoğan'ın iki milyon destekçisi seçimden bir hafta önce İstanbul'da toplandığı haberini paylaştı. Bütün dünyanın e, gözünün çevrildiği bir e, miting oldu bu. Melik Bey buyurun sizi dinleyelim. E, ne ifade ediyor? Artık seçime siz daha iyi hesaplıyorsunuz. Gerçi ne kadar kaldı size sorayım. Günler var. Siz saatiyle söyleyin bize.
Ee, tabii tabii hemen söyleyeyim. beş gün sekiz saat kırk yedi dakika.
beş gün sekiz saat kırk yedi dakika.
Ee, evet, kronometre işliyor.
<laughs> Peki.
Şimdi bu miting bir kere muazzam. Ee, bu sadece hani Türkiye'de çok konuşulmadı. Az önce siz de e, alıntıladınız. Dünyada da çok tartışıldı. Ama en çok şaşırdıkları şey şu. E, bu mitingle birlikte işte Erdoğan'ın yeniden kazanacağına dair e, ağırlıklı görüş ve kanı oluştu. Asıl hayal kırıklığı yabancı basında bu oluştu, oluşturdu. Mesela ilk okuduğunuz e, yabancı basında ne diyor? yirmi bir yıl iktidara rağmen hala iki milyon kişi topluyor. Evet. Yani e, bizim de hani başından beri söylediğimiz şey şu. Ya e, halk hala her, ya yirmi iki yıl iktidara rağmen Erdoğan dışında herhangi bir sigorta görmüyor. Sigorta olarak onu görüyor. Yani bu ülkenin güvenliğine dair sigorta, kendi geleceğine dair sigorta. iki milyon insanın oraya akması hakikaten muazzam bir şey. Ben son yıllarda böyle bir kalabalık hatırlamıyorum başka bir yerde. Yani e, bu bir kere şeyi gö-
Nasıl hatırlayacaksın Melik? Son yıllarda diyorsun. yüz yılda kimse hatırlamıyor. Yok böyle bir şey. Son yıllarda nasıl hatırlayacaksın?
Evet, evet, bin dokuz doğru. Bir, yani bin dokuz yüz on yedi e, e, Ekim devrimi dışında herhalde yoktur. O bir şey değil mi? Moskova, Leningrad'da toplanan kalabalıklar dışında. <laughs> Evet, yani yok. Gerçekten yok. Benim bildiğim yok. Ee, şimdi dolayısıyla hani bu
E, o dönem Moskova'dan bildirmiş gibi anlatıyorsun Melik.
yok, ben e, o Rus Rus tarihine biraz meraklıyım. E, epey okudum da. <laughs> Şimdi dolayısıyla hani bu hakikaten muazzam bir şey. Ee, bu şeyi de gösteriyor ama. Ee, yani az önce işte Murat Gezici'nin de söyleme yapmaya çalıştığı şey boşa çıktığı da. Yani işte iktidarın işte muhalefete yok dayak attırdığı, yok işte organize olduğu, günlerdir aynı şarkıyı, türküyü söylüyorlar. Öyle değil. Öyle değil. Yani sokakta kitleler hak, hukuk ve adaletin AK Parti iktidarıyla sağlandığını ve devam edeceğine inanıyor. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bugüne kadar ihmal edilmişlerin e, sembolü. Yani ötekinin, yani kenara itilmiş, ihmal edilmiş, pas geçilmiş. Onların sesi. İlk kez birine bakıp kendilerini görüyorlar. Yani Evet ya bu benim diyor. Kendini görüyor. Yani sokaktaki işte e, yoksul, dar gelirli, işte inancından dolayı baskı gören bütün kesimler bir şekilde Erdoğan'ı kendiyle cisimleştiriyor. O yüzden de bu hikaye burada bitmez. Kolay kolay bitmez. Ben şimdi mesela şeyi söylüyorum. Diyorum ki yani hala ya isterseniz hani altı olsun, yedi olsun, on olsun kayıt dışı aktörler hala Erdoğan'ı yenmek çok zor diyorum. Yani bir ara şey benzetmesi yapmıştım. Dediler ki yüzde elli bir ile işte Erdoğan kendi işini zorlaştırıyor. Yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Doğru, bence de öyle. Yani eğer mesela Cumhurbaşkanı hükümet sistemi olmasaydı hani yüzde kırklarla falan iktidarı devam edecekti. Ben de dedim ki ya o biraz böyle şey gibi, yani Sergey Bubka gibi. Yani sürekli çıtayı yüksek atlama var ya, sürekli hep şöyle derdi olimpiyatlarda. Ve Sergey Bubka kendi rekorunu kırdı yine. Erdoğan da hep öyle siyasette.
Sergey Bubka.
Kendi rekorunu
Sergey Bubka kendi rekorunu kırıyor. Evet, kendi rekorunu kırıyor. Yani sürekli yüksek atlamada yine kendi rekorunu kırıyor.
Futboldan atletizme geçti
Yani onun rekorunu
Ama iyi, iyi bir teşbihti bu.
Melik Bey.
İyi bir benzetme Melik.
sırıkla yüksek